Şevval Sam, oğlu Tara Emir Tekin'le ilgili annesi Leman Sam'ın 35 yaşından önce evlenemez açıklamaları ile ilgili ne dedi? Pelin Akil eşi Anıl Altan'la haklarında sürekli boşanma haberleri çıkmasına nasıl tepki gösterdi? Gülşen sahneye çıktığı gecede olay yaratan danslarıyla nasıl damga vurdu? İşte gündüzünden gecesine İstanbul'dan magazin haberleri.
İstanbul gecesiyle gündüzüyle çok hareketliydi bu hafta. Bakalım kimler takılmış kameralarımıza. Funda Arar'ı Bebek'te bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Yoğun bir çalışma temposu içerisindeymiş ünlü şarkıcı.
Koşturmaca, toplantılar efendim. Yeni albümle ilgili hazırlıklar, bir single daha olacak. Onun demosunu dün işte gittim, onun kaydını, onun kayıtları. Yeni işte Harbiye Açık Hava Tiyatrosu 19 Eylül'de konserimiz var. Onun hazırlıkları, onlarla ilgili toplantılar, repertuar. <laughs>
Ünlü şarkıcı Funda Arar'la Arabesk Geceler isimli yeni konseptiyle sahneye çıkıyor. Peki bu konsepte sevenlerinden nasıl tepkiler geldi?
Aslında çok benim için yeni bir şey değil yani. Ben arabesk albümde yaptım. Her zaman konserlerimde birkaç şarkıya, keza diğer gazino programlarında da bolca söylüyordum. Ama tamamen böyle arabesk konseptli Funda Arar'la arabesk geceler çok da sevildi. Çok da ilgi görüyor.
Keremcem'i bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Mısır'da klip çekmiş. Çekimlerin detaylarını merak ediyoruz.
Mısır'da yani zaten klip çekeriz diye gittik. Sıradaki şarkı Delilik Sevdası. Aslında Bizi Unutma diye bir İran uyarlaması vardı. Sözlerini benim yazdığım. Ama onu biraz Kasım'a bırakmayı düşündük. Onların da tatili, kendi tatilleri var. O yüzden araya bir Delilik Sevdası. Tam da Mısır, Şarm El Şeyh. Yani böyle delilik. <laughs> Güzel bir enerji. Yazın bu sıcağı aynen. Yani kanter içinde bir klip çektik.
Şarkıcılığın yanında oyunculuğa da tam gaz devam ediyormuş Keremcem.
Bir film, son bir setten geliyorum aslında. 2 gün oldu. Bir film var, sinema filmi. O herhalde sömestrde çıkacak.
Cemre Kemer'i çocuklarıyla birlikte alışveriş turunda görüntülüyoruz. Bir dönemin popüler grubu Hepsi'nin 20. yılına özel belgesel ve konser yapmak isteniyordu. Fakat eski grup üyesi Gülçin Ergül bu teklifi reddetmişti. Olay üzerine Yasemin Yürük ve Gülçin Ergül arasında bir polemik başlamıştı.
O beni biraz kırdı açıkçası. Yani okurken de umarım doğru değildir diye okudum. Çünkü biraz bana göre saygısızlık oluyor fanlarımıza karşı.
Ben şahsen taçlandırmak olarak adlandırırdım o konseri.
Cemre Kemer'e bu polemikle ilgili düşüncelerini soruyoruz.
Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bence insanlar artık çok şey yaptılar. Hani zannediyorlar ki biz devamlı hani bunu köpürtüp köpürtüp şey yapmaya. Halbuki hani bir tanesinin single zamanı nedense hep bu olay patlak veriyor. Aramızdan bir tanesi dayanamıyor, cevap veriyor. Ondan sonra olay kendi kendine köpürüp duruyor. Ben hiçbir şey söylemeyip hiçbir olayı sonradan geliyorum ben çocuklarla şeyle. Bu, gene kabak bana patlıyor. <laughs> O yüzden hani ben hiçbir şey söylemedim.
Bu olayları çıkaran kişi Cemre Kemer olarak görülmüş bir süre. Bakın Kemer bu durumu neye bağlıyor?
Ya herhalde en böyle ne bileyim en asi duranları bendim falan ondan mıdır bilmiyorum ki. Bilmiyorum ya, yapışmış bir şey üstüme kalmış yani, kalsın boş verin.
Son noktayı koyacak olursak artık Hepsi Grubu diye bir grup tamamen.
Ya herkes inşallah güzel güzel tabii ki diyebiliriz. Biz güzel bir belgesel yapacaktık. Ondan sonra bu işler o işi de bir çalkantıya sürükledi. Gülçin tarafı istemedi falan filan. Yapsaydık ben onu yapmak istiyordum. Bence bizim sevenlerimiz gerçekten çok sadık ve sevgi dolu insanlar.
Zeynep Bastık ve Serkay Tütüncü çiftini gecelerde bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Güzel şarkıcı yeni şarkılarının müjdesini veriyor.
Var var, geliyor, hepsi geliyor. Öptüm sizi.
Mehmet Ali Erbil'i bir mekan girişinde görüntülüyoruz. Bir senedir birlikte olduğu sevgilisiyle ayrılmış Mali.
Ve anlaşamadık, ayrıldık bir sene sonunda. O yüzden de basınla paylaştığımız için, bu ilişkiyi hep iç içe yaşadığımız için kamuoyuyla paylaşmak istedik. İlk önce tabii ki bayan olma vasfıyla Gülseren paylaştı. Ben de saygı duydum. Öyle karşılıklı olarak birbirimize sevgi ve saygı çerçevesinde ben her zaman onun arkasındayım. O da nasıl duracağını, nasıl hareket edeceğini bilen bir kadın. Bundan sonra herkes yoluna devam edecek.
Uzun bir süre sonra Şener Şen'i İstanbul gecelerinde görüntülüyoruz. Röportaj yapmak istemediğini söylüyor usta oyuncu.
Röportaj yok.
I don't want nobody. I don't want nobody, baby, but you.